Öküz dergisinde yazdığım yazılar benim için çok kıymetliydi. Çünkü Öküz bugün artık sayısı oldukça fazla olan benzeri dergilerin ilkiydi ve çok farklı bir yazı alanı açmıştı. Özellikle gençlere ya da farklı şeyler yazmak isteyenlere. Hem edebiyatın biraz yeraltındaki karanlık alternatif yüzüne yer veriyordu. Hem de sokağa farklı bakıyordu. Sokağa çok yakın metinlere yer veriyordu. Ve bunu ben o zaman çok önemsiyordum. Hem çok şey öğrenmiştim, hem de kendimde bir sürü şey keşfetmiştim o dergiye yazarken. Bugün bu dergilerin sayısı çok fazla, bu tür dergilerin. Ve enteresan bir şekilde yayıncılık alanında birçok dergi, hatta hikaye kitapları, şiir kitapları can çekişirken, okur bulamazken ya da basılacak yayın evi bulamazken bu dergiler neredeyse günlük gazetelerden daha popüler bir şekilde satıyorlar. Mizah dergilerini bile geçmiş durumdalar ya da onlarla başa baş gidiyorlar. Tam klasik anlamda edebiyat dergileri değiller ama edebiyata çok farklı bir yerden bakan, sınırlarını edebiyatın, yazının çok zorlayan dergiler. Ve alternatif, yani alışılmışın dışında, kabul edilenin dışında, var olanın dışında çok büyük bir dünya vaat ediyorlar. Hem okuyana hem de orada yazanlara. O yüzden çok önemli olduklarını düşünüyorum. Çok kıymetli olduklarını düşünüyorum. O alanlarda söylenen sözlerin gerçekten gitmesi gereken yerlere gittiğini ve en önemlisi de bugünün Türkiye'sine hem edebiyat açısından hem sosyal açıdan hem politik açıdan kayda geçiren en sağlıklı alanlar olduğunu düşünüyorum.
Anlatıcıyı ortadan kaldırmak istiyorum. Yani Cortázar'ınkine benzeyen bir şekilde. Bu biraz okuyanlara karışık görünebilir. İkincisi, herkes romanın çok rafine bir şey olduğunu, öykünün çok rafine bir şey olduğunu düşünür. Bence.